Bugün karşı tarafa, yani Buda tarafına geçtim. Buda tarafında da yine gezilecek birkaç nokta belirlemiştim. Önce hostelin olduğu yerden tramvay durağına bindim. Karşı tarafa geçtim. Direkt geçiyor. Ondan sonra yürümeye başladım. Biraz mesafe var. Önce Balıkçı Tabyası'nın olduğu yere gideceğim. Oradan sonra Budinkalesi var. Oraya gitmeyi planlıyorum. Bakalım, zamanımız var. Yürümek güzel oluyor. Yürüyerek gezmek de güzel. Tuna Nehri'nin kıyısından da yürüyebilirsiniz. Karşı taraf Peşte tarafı oluyor. Tuna Nehri bildiğiniz gibi ikiye bölüyor Budapeşte'yi. Bir taraf Buda, bir taraf Peşte. Bu karşı tarafta gördüğünüz, dün gezmiştik orayı, Parlamento binası ve biraz ilerisinde ayakkabıların olduğu yer. Buradan turlar alabiliyorsunuz. Karşı tarafta olduğu gibi. Gece turu daha güzel oluyor. Karşı taraf Chain Bridge denilen zincirli köprü. Bu köprüden de yürüyebiliyorsunuz. Aynı zamanda tramvay da geçiyor. Bu köprüden geçtim gelirken. Bu tarafa doğru yürüyorum.
Balıkçı Tabyası biraz yukarıda olduğu için biraz yorucu oluyor tabii ki ama bir de füniküler geçit varmış. Onunla da çıkılabiliyormuş. Şu an nerede olduğunu pek aramadım, bilmiyorum. Ama sokaklar, evler, tarihi evler, tarihi binalar var. Yürüyerek de gelinebilir yani, güzel bir yer. Gördüğünüz gibi uç, ucu görünüyor. Buradan devam ediyoruz. Evet, burayı bitirdikten sonra ulaşmış olacağız. Evet, ulaştık gördüğünüz gibi. Burada birisi akordeon çalıyor. Hemen geçelim yanından. Buradan çıkıyoruz. Neyse, çıktık sayılır. Bayağı kalabalık. Bu gördüğünüz Matyas Kilisesi aynı zamanda. Aynı zamanda aynı yerdeler. Balıkçı tabyasıyla. Şöyle göstereyim. Bunlardan yedi tane var şu kulelerde. Macaristan'ı kuran yedi kavmi simgelemekte. Kale şeklinde yapılmış bir yer. İnternette gördüğüme göre yapım tarihi bin dokuz yüz beş yılı gösteriyor.
Stefanus Rex. Doğru okuduysam. Üstündeki kral gibi ama hiç bilmiyorum. Çevreyi gezelim. Tabi biraz yüksekte olduğu için manzarası çok güzel. Şuradan çıkılmıyor sanırım. Buradan çıkalım. Burayı korumuşlar sanırım. Eski kısmı. Eski kalıntılar.
Budapeşte ayağımızın altında.
Tem lugar mais agradável por aí. Que bonito.
Buraya küçük bir kafe kurmuşlar. Manzarası oldukça güzel. Parlamento binası tam yine karşıda. Şurası Szent István Bazilikası. Gördüğünüz yapı Trinity Sütunu olarak isimlendiriliyor. Burası da Matyas Kilisesi. Kulesi oldukça büyük. Balıkçı tabyasıyla yan yana.
Burası aynı zamanda bir dönem, yani bu hali değil tabii ki, Osmanlı zamanında yaklaşık yüz elli yıl kadar cami olarak kullanılmış. Bu ilginç bir bilgi. Daha sonra tabii yıpranmalardan, fiziki yıpranmalardan dolayı tekrar yeniden gotik tarzda tekrar yapılmış. Böyle bir bilgi var. Bu kulenin dikilme amacı da kentte olan veba salgınından kurtulmak için yapılmış Trinity Kulesi diye isimlendiriliyor. Bu arkadaki görünen de ilginç bir yapı, belediye binasıymış. Oldukça sıcak hava. Evet, biletimizi aldık. İnternetteki fiyatlara da sürekli demek ki Macaristan hükümeti zam yapmış buraya. Ben sadece kiliseye girmeyi düşünüyorum. Onun biletini aldım. Ya internette buranın girişine bin beş yüz forint yazan bile gördüm. Bir yıl, iki yıl öncesindeki fiyatlar galiba. Çekimde sıkıntı yok. İzin veriyorlar. Dışı oldukça güzel görünüyor. Aslında dün gezdiğimiz Senisvan Kilisesi'ne nazaran orası daha güzeldi tabii ki ama burası da ondan aşağı kalır yanı yok. Süslemeler falan çok güzel. Oraya göre biraz daha karanlık bir yapısı var. Aynı zamanda Macar Krallığı, Krallık İmparatorluk döneminde daha doğrusu taç giyme töreni de yapılmış.
Dua ediyorlar. Burası müze kısmı.
En la Basílica de San Esteban, que está al otro lado de la ciudad, muy cerca del hotel, eh, guarda la Santa Diestra, que es la mano purificada derecha de San Esteban. Es la reliquia más importante de los húngaros, pero cuando la basílica fue, la basílica fue construida más tarde, eh, esta iglesia ya había sido en construcción antes. Y por eso aquí hicieron una capilla para guardar aquí la Santa Diestra. Es la capilla de la Santa Diestra, aquí guardada hasta en la basílica no fue construida para por eso aquí hay pinturas con San Esteban.
Estos asientos eran los asientos de Carlos cuarto y su esposa Zita durante la coronación del año mil novecientos dieciséis. Aquí tenemos una réplica de la Santa Corona y la réplica está en el Parlamento.
Şansımıza bunlar geldi ya.
Una corona que ya tenía terminado, pero solo durante la ceremonia de la coronación utilizaron. Pero claro, había muchas guerras de sucesión. Voy a ver cómo dentro. La fábrica real de Budapest así es casi leve.